Karanlık bir geceydi. Kafkas Dağları'nın zirvesi gökyüzüne gömülmüş bulutlarla kaplıydı. Soğuk rüzgarlar dağ yamaçlarındaki ağaçları hüzünlü bir melodiyle sallıyordu. Bu huzursuz gece Rusların soğuk ve acımasız elini hisseden Çerkez köyünü sardı. Beyaz kar ince bir örtü gibi köyü kaplamıştı. Rus askerleri sessizce dağlardan inmiş, gizlice köyü sarmıştı. Evlerin penceresi zifiri karanlık gecede gölgelerle dolup taşıyordu. Köy halkı uyandıklarında kışın soğuk pençeleri gibi kendilerini sarhoş eden bir dehşetle karşılaştılar. Çerkeslerin lideri yaşlı ve bilge bir adam Rus komutanının karşısına çıktı. Komutanın gözleri soğuk, kalbi buz gibi. "Sürgün," dedi. "Toplanın, bu topraklardan ayrılacaksınız." Köy halkı ayrılırken dağlardan garip sesler yükselmeye başladı. Rüzgarın uluması yerini karanlık varlıkların fısıltılarına bıraktı. "Ruhlarını alacağız," dedi bir ses rüzgarla birlikte. Sürgün edilen Çerkesler karla kaplı yollarda yürüdükçe arkalarında bıraktıkları köylerinin hayaletleri peşlerini bırakmıyordu. Gölgeler her adımda daha da yaklaşıyordu. Gece soğuk bir vadide mola verdiklerinde gökyüzü kırmızı bir aydınlıkla parladı. Kaybolan ruhların hükmünü ilan etmek için geri dönen köylerinin hayaletleri çığlık çığlığa yaklaşıyor, gözleri intikam ateşiyle yanıyordu. Sürgün edilen Çerkesler artık kendi kaderlerine terk edilmiş, gece gökyüzüne karşı çırpınan hayaletlerin arasında kaybolmuşlardı. Çerkeslerin sürgünü ruhsal bir huzursuzluğun dayanılmaz acılarıyla birleştiği korkunç bir hikayeye dönmüştü.